Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, yüz binlerce öğretmenin merakla beklediği Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun detaylarını anlattı. Öğretmenliğin kariyer mesleği olacağını belirten Özer, öğretmenler arasında hiyerarşi olmayacak diye ekledi. Öğretmenlerin kaçar saat mesleki eğitim alacağını da paylaştı.
Öğretmenlik Meslek Kanunu için geri sayım başladı. Şubat ayında yürürlüğe girmesi beklenen kanunun detaylarını Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer paylaştı.
Bugüne geldiniz değil mi?
Sabah gazetesine konuşan Özer, öğretmenliğin kariyer mesleği olacağını belirtti. Öğretmenler arasında hiyerarşi olmayacak diye ekledi. Öğretmenlerimizin adaylıkları, statüleri, kariyer basamakları, mali ve sosyal hakları ve ilave hakları yeniden düzenleniyor. Kanunla öğretmenlerimizin mesleklerinde bireysel olarak kat ettikleri mesafe adlandırılmış ve ödüllendirilmiş olacak. Kariyer basamakları öğretmenlerimiz arasında bir hiyerarşi anlamına asla gelmiyor. Bir basamaktaki öğretmenimiz, diğer basamaktaki öğretmenimizin astı ya da üstü konumunda olmayacak. Kanunun yürürlüğe girdiğinde adaylık kaldırma sınavının yapılmayacağını hatırlatan Özer, meslekte on yılını dolduran öğretmenlerin en az yüz seksen saatlik mesleki gelişim eğitimine katılacağını söyledi. Uzman öğretmenlikte on yılını dolduranlar içinse eğitim saati en az iki yüz kırk saat olarak belirlendi.
Alıp onlara geri verebilir miyiz?
Bakan Özer, öğretmenlerin tazminatlarında da artış olacağını belirtti. Tazminatlarda uzman öğretmenler için yüzde altmış oranında, baş öğretmenler içinse yüzde yüz yirmi oranında artış olacak. Sözleşmeli öğretmenlerimiz de yeni haklardan, uzman ve baş öğretmenlik süreçlerinden yararlanabilecekler. Sözleşmeli öğretmenlikte geçen süreler kariyer ilerlemesinde dikkate alınacak.